Zeynep?
Gel.
Ne oluyor burada? Bu halin ne? Salağım ben salak. Salağım ben salak! Nasıl anlayamadım? Nasıl anlayamadım? Sana aşık olduğum güne... Ah!
Al bakalım Juliet Hanım.
Teşekkür ederim.
İyi misin sen?
Bilmem. Böyle bir sıkıntı düştü içime.
Kaçtım ben.
Nereye gidiyorsun?
Sınava? Her şey için çok sağ ol Zeynep. Var ya bak bu sınavdan geçersem dile benden ne dilersen.
Sana yardımcı olabildiysem ne mutlu bana.
Deli misin? Tabii ki oldun. Hatta hayatımı falan kurtardın.
Hadi sınavda başarılar.
Teşekkürler.
Peki ya benim aşk sınavım ne olacak? Seni çok özledim Ege.
Neden Zeynep? Neden?
Anne.
Melis.
Özür dilerim.
Aşık olduğun için sakın özür dileme.
Yani onun için değil, seni üzdüğüm için.
Sen beni merak etme. Ben üzülmedim.
Babam benim yüzümden sana bağırdı, çağırdı. Ya ben anlamıyorum babama ne olduğunu. Ya bu zamana kadar sesini yükseltmeyen adamın bağırıp çağırmadığı bir gün yok.
Tamam ağlama. Melis'ciğim. Bak hayatın içinde iyi şeyler de var, kötü şeyler de var. Ve bizler bunların hepsini yaşamak zorundayız. Ama inan her şey geçecek.
Boşandığınız da mı geçecek?
Her şeyi yoluna koyacağız. Sen merak etme. Güzel kuzum benim. Bir tanem, bir tanem.
Ege?
En başından beri haklıydım Melis. Zeynep Arda'ya aşık.
Ege sen neredesin? Anlamadım, sen içtin mi?
Hı hı. Kuzey abiye geldim şimdi.
Tamam. Ben geliyorum Ege. Ay!
Melis geç, istediğin yere otur.
Dur, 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 dur. Tutun bana, ne yapıyorsun? Düşeceksin. Dur, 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 dur. Gel. Ay. Ege, bu kadar şeyi sen tek başına mı içtin?
Evet içtim. Çok içtim hem de. Dediğin gibi. Onları gördüm. Arda ile Zeynep aynı evde kalıyorlar. Sonra
Sonra ne?
sonra öpüştüklerini gördüm.
Yok artık. Yüzleştin mi onlarla?
Hayır. Ben artık bıktım. Kendimi anlatmaktan, derdimi söylemekten, Zeynep'i sevmekten yoruldum artık. Birini tek taraflı sevmek ne zormuş.
Biliyorum. Zordur.
Sen nasıl dayandın buna? Nasıl bunca yıl beni tek başına sevdin?
Bilmiyorum. Yani ben seni gördüğüm ilk andan beri seviyorum Ege. Sanki böyle başka bir dünyada, başka bir zamanda aşık olmuşum da bağlanmışım gibi sana. Belki de o yüzden vazgeçemiyorumdur.
Çok canım yanıyor. Çok.
Senin canın yanınca benim de canım yanıyor. Ne olur yapma böyle.
İçimde kötü bir his var.
Ege'nin yanındayım. Teselli ediyorum onu. Finale az kaldı. Güzel. Bu gece var ya kutlama var, kutlama.
Yoksa sınava geçtin mi?
Evet, sınav harika geçti. Hem de senin sayende. Ben de kutlamak için birkaç bir şey aldım. Bunları açıp geliyorum hemen.
Niye açmıyorsun Ege?